Merhaba arkadaşlar, HUAWEİ P30 Pro'nun muazzam zoom testini yapıyoruz arkadaşlar. İnanılmaz derecede zoom testi başarılı geçti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uçakta ve bu kadar yerden yüksek olmamıza rağmen bu şekilde zoom'la bu şekilde net bir şekilde gösterilmesi muazzam bir şey arkadaşlar. Bunu sizler de görün istedim. HUAWEİ P30 Pro arkadaşlar cihaz ve uzaklığı sizler de şu anda görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bulutların üzerinden uçakla gidiyoruz arkadaşlar. Ve neredeyse gözle yerdeki evleri, ağaçları görmemiz imkansız olduğu halde zoom yaptığın zaman çok net bir şekilde ağaçları, evleri görebiliyoruz arkadaşlar. HUAWEİ P30 Pro arkadaşlar cihaz. Dediğim gibi muazzam bir zoom'u var arkadaşlar. Beklentim bu kadar yoktu arkadaşlar ama alıp denedikten sonra gerçekten ben bile inanmaktan zorluk yaşadım. Çünkü bu kadarını ben de beklemiyordum. Ama test ettikten sonra tabii ki fikrim değişti. Sizler de gördüğü gibi arkadaşlar. Yani adamlar yapmış, muazzam. Şu ana kadar böyle bir telefonda bundan başka zoom bu kadar net bir şekilde gösteren bir cihaz var mı bilemeyeceğim arkadaşlar ama HUAWEİ P30'da gördüğünüz gibi muazzam, muazzam, muazzam arkadaşlar.